Nazlı dün akşam geldi mi?
Geldi.
Gerçekten çok tatlı bir kız.
Fazla tatlı. Özleyeceğim bir iki kişiden bir tanesi. Annem bir şey dedi mi?
Annen gelemedi ama senin gittiğin yere gelecek.
Olay çıkmıştır akşam benim yüzümden. Haluk delirdi mi?
Sen bunları düşünme şimdi. Bak şimdi senin önünde koskocaman böyle pırıl pırıl bir gelecek var. Sen bunları düşün. Tamam mı?
Dayı, ben böyle olsun istemedim.
Oğlum senin hiçbir suçun yok ki. Yapacak bir şey yok. Gel lan buraya.
Annem sana emanet.
Sen merak etme hadi. Hadi oğlum hadi. Yolun açık olsun tamam mı koçum? Hadi bakayım kazasız belasız.
Anne, biz de dönsek ya. Ben İzmir'i çok özledim. Hem ne geldiyse başımıza burada geldi. İstanbul benim kafamı çok karıştırdı. Biz orada daha mutluyduk. Sanki senin de biraz dengen bozulmuş. Hiçbir şey istediğin gibi gitmiyor. Hı?
Bilmiyorum Nazlıcığım. Bilmiyorum.
Girebilir miyim?
Ali bahçede.
O kadar belli mi?
Yok ya, anlıyorum ben seni. Belki de haklıydın. Ali dün gece çok fena patladı. Hiçbirimiz fark etmedik. Ama sen fark ettin.
Nasıl? İyi mi o?
Havuz başında. Kendin bak. Selin, buraya benim için gelmiş olmanı çok isterdim.
Ben de. Çok kalmayacağım. Ayıldın mı?
Oradan nasıl görünüyorum?
Huysuzluk yapmana gerek yok. Dün gece çok fenaydın. Gelip görmek istedim seni.
Niye bu kadar ısrar ediyorsun Selin?
Ne var bunda? Ne yani? Dün akşam yaptıkların senin için normal miydi?
Bak şu an gayet normalim. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. İyiyim.
İyi, tamam.
Hep böyle başımda mı bekleyeceksin?
Giderim birazdan. Zaten ben de yoruldum böyle peşinde koşmaktan. Hiç de hayal ettiğim gibi olmadı.
Ne hayal ediyordun? Ağlayarak boynunu atlayacağımı falan mı düşündün? Böyle bir dünya yok.
Bu kız ne ayak abi? Sürekli dibinde adamın. Üf, sen takılma. Ali'ye odaklan. Emin misin sen bunların arasında bir şey olmadığına? Saçmalama. Ali sana hasta.
Sayı geldi.
Ya sen ne kadar salaksın ya.
Efendim anne? Ya bugün müydü o? Ben gelmesem olmaz mı? Tamam, yarım saate geliyorum. Tam 15 dakika.
Gitsem seni satmış olur muyum?
Ha, yok ben de gidecektim zaten eve.
Teyzemin doğum günü etkinliği. Ablama kimse bulaşamadığı için beni zorluyorlar.
Her şeyimiz çok benziyor ya. Söyle söyle.
Ya sen de benimle birlikteyken eğleniyorsun değil mi? Ben çok eğleniyorum da.
Tabii ki. Yoksa neden her gün buluşalım? Bak köpeklerimiz bile arkadaş oldu. İdeal tayfa bizim tayfa.
Aslında sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ablanla ilgili totem yapmamış olsaydın yine sadece arkadaşın olarak mı kalırdın?
Sen şey diyorsun.
Evet ya. Sevgilin olur muydum yani?
Evet. Ama öyle bir dünya olsaydı.
Gerçek dünyada olmadı. Paralel evren diye bir şey vardır mı?